Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Nuran bugün Konya ili Selçuklu ilçesi Çaltı Mahallesi Muhtarı Ali Çetin ile mahalle içerisinde röportaj yapacağız. İşte muhtarlarımız her zaman söylüyoruz ki muhtarlarımız hizmet yapmak için gecesini gündüzüne katıyor, halk için mücadele ediyor. Doğru mu efendim?
Doğru.
Evet. E, elektrik direkleri, telleri burada sarkmış. Değil mi efendim?
Doğru, doğru.
Siz müracaat ettiniz.
Tabii.
E, MEDAŞ'tan e, görevliler gelmiş. Nermin Hanım, orayı da alalım. MEDAŞ'ın görevlileri de burada. Hizmet şu anda yani arıza giderilmek için e, e, görevliler e, iş başında, muhtarımız da iş başında.
Çalış. Tabii.
Kaç dönemdir muhtarsınız?
Dör, dördüncü dönem.
Dört dönem seçildiniz. En kıdemli muhtarsınız mı e, Selçuklu'nun?
Ya var, benim kıdemler de var.
Sizden kıdemli var mı efendim?
Var, muhakkak vardı.
Var yani diyorsun.
Var.
Evet. Evet. E, bu en son dönem karşınıza aday çıktı muhtarım.
Çıktı.
Kaç oy farkla kazandınız?
Kırk.
Kaç oy, kaç aday çıktı?
İki adaydık zaten.
İki aday vardı. E, nüfusumuz ne kadar mahallemizin?
Mahallemizin nüfusu dört yüz.
dört yüz. Daha önce iki bin dört yılında mahalle oldu. Yeni mi? Tüm şehir yasasıyla mahalle oldu.
Ye, ye, Büyükşehir yasasına mahalle oldu.
Büyükşehir yasasıyla mahalle oldu. İşte gördüğünüz gibi köyün hem son köy muhtarı hem de mahalleye dönüşen ilk mahalle muhtarı da Ali Çetin muhtarımız seçildi. Efendim on beş yılda hangi hizmetleri yaptınız köye? Halk sizi dördüncü dönemde muhtar seçti.
Ne hizmetleri yaptık? Köyümüzde bu yeni yerleşim yerini yaptık. Buraları asfaltlattık. Köye on sekiz uyguladık. Tapu yerleri tapulandırdık.
Evet. Tapu kadastro gel.
E, e, yapıldı.
Toplaştırma yapılmış yani on sekiz değil mi efendim?
on sekiz yaptırdık. O da buraları dağıttı. Buraya asfaltlarını yaptık. Bak enerjilerini çektirdik. Bak burada bütün vatandaşlar ev yaptılar.
Bura hazine malı mıydı, mera mıydı? Merayı hazineye mi çevirdiniz?
E, Merayı hazineye çevirdik, vatandaşlara dağıttık burayı.
Evet sayın izleyiciler, işte bunu birçok muhtarımız e, ne yapacağız diyor. Yeni yerleşim yeri yok diyor. Merayı önce ne yapıyoruz? Hazineye devrettiriyoruz. Hazineden de daha sonra vatandaşlarımıza ne yapıyoruz? Ali Çetin muhtarımız yaptığı gibi dağıttırıyor sayın izleyiciler.
Dağıttık.
İşte bu hizmeti benim babamın halasının oğlu Erol Mucuk'ta yaptırmıştı memlekette. Birçok Türkiye'de birçok muhtar yaptırıyor ama özverili muhtarlar yaptırıyor. Bak dördüncü dönem muhtar seçilmiş değil mi efendim?
Doğru, doğru, doğru.
Evet. Efendim ilk muhtar seçildiğinizde doksan dokuzda değil mi seçildiniz?
doksan dokuz.
Aylık ödeneğimiz ne kadardı?
Yani ayda muhtar aldı.
Maaşlı maaş diyelim.
Maaş.
Yani muhtarlar maaş diyor, biz aylık ödenek diyoruz.
Herhalde yanlış değilsem elli altmış lira civarında olması lazım.
elli altmış lira civarındaydı değil mi efendim?
Evet.
Şimdi ne kadar efendim?
bin üç yüz lira.
bin üç yüz lira. Evet sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi işte muhtarların aylık ödeneklerinin artması için mücadele etti. Türkiye genelinde muhtarlarımızın tabii ki desteğiyle işte elli altmış lira olan aylık ödenekleri ne kadar oldu? Asgari ücret seviyesine yükseldi.
Yüksek.
Ee, burada e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, e, eski Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Doğru mu efendim?
Tabii, tabii doğru.
Onlar sayesinde muhtarların aylık ödenekleri bu seviyelere geldi, yükseldi.
Yüksek. Tabii.
E, biz de tabii muhtarların e, haklı isteğini güzel bir şey hem e, görsel olarak hem basılı yayında e, dile getirdik. E, siyasi, siyasi yetkililer de sesimize kulak verdi. Artı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan her hafta Ankara Beştepe Külliye'de ne yapıyor? Toplantı yapıyor.
Muhtarlar topluyor.
E, muhtarlarımıza bir Değer kattı Türkiye'de. Değil mi efendim?
Doğru, doğru, doğru.
Daha önce de var mıydı böyle efendim? Hiç çağıran oldu mu?
Yok, yok, yoktu, yoktu, yok.
Olmadı. Onun için çok teşekkür ediyoruz.
Yoktu, yok.
Efendim başka hizmet e, yaptırdık mı başka? Ne hizmetler var? Düğün salonu, taziye evi var mı efendim?
Onda yok, Kur'an kursu yaptık. Muhtarlık köy konağı yaptık.
Köy konağı yaptırdınız.
E, Kur'an kursu yaptırdık.
Evet.
Efendim işte hizmetler bunlar.
Hizmetler devam ediyor.
E, devam ediyor.
Emekli oldunuz mu efendim?
Ben e, iki bin dörtte emekli oldum.
iki bin dörtte emekli oldunuz. Ne iş yapıyordunuz?
Evet.
Çift, çiftçilikten emekli oldun.
Çiftçilik yaparım. E, köy, ne, evet.
Evet, bu emeklilik işi zaten.
Evet.
Evet, yeni muhtarlara ne tavsiyelerde bulunursun efendim? Bu dönem seçilen muhtarlara.
Bol bol e, hizmet etsinler, yılmasınlar, e, yaptıkları işleri takip etsinler. Ya bu.
Evet, halk için mücadele etsinler diyor. Evet sayın izleyiciler, işte gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi halkın temsilci olarak seçmiş olduğu muhtarlar aracılığıyla bugün de Konya Selçuklu ilçesi, ilçesi Çaltı Mahallesi Muhtarı Ali Çetin ile röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz.
Alo. Aleykümselam.